Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Kubilay Bıyıklı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir diğer taraftan arkadaşlar bu bölümde sizlere 3 boyutlu modellemenin temel olarak ne anlama geldiğini, ne manaya geldiğini, yani en temelini anlatmak istiyorum. Tabii çoğumuz biliyordur. Çoğu arkadaşımız biliyordur 3 boyutun ne olduğunu, ne manaya geldiğini. Ancak burada birazcık daha teknik detaylara girmeden böyle kabasal olarak aslında 3 boyut mantığını sizlere anlatmak istiyorum. Evet, ilk olarak 3 boyutlu bilgisayar grafiklerinde 3 boyutlu modelleme bir nesnenin herhangi bir yüzeyinin canlı veya cansız 3 boyutlu özel yazılım araçlarıyla matematiksel bir temsilini oluşturma sürecidir. Yani sonuçta her türlü bir nesneyi arkadaşlar biz bu programlar aracılığıyla modelliyoruz. Ancak bunların hepsi birer arkadaşlar matematiksel birer temsilini oluşturmaktır. Yani yüzeylerin, köşelerin veyahut her şey arkadaşlar bunların hepsi belirli bir geometriye sahiptir. Evet, ürüne 3 boyutlu model. Bu 3 boyutlu modellerle çalışan birisine 3 boyut sanatçısı yani 3D artist ve bir diğer taraftan 3 boyutlu nesneleri render adı verilen bir işlemle 2 boyutlu bir görüntü olarak görüntüleyebilir veya fiziksel olayların bilgisayar simülasyonunda kullanabiliriz. Model bir diğer taraftan yani bilgisayar ortamında oluşturduğumuz bu model 3 boyutlu baskı cihazları kullanılarak fiziksel olarak da ortaya çıkarılabilir. Sonuçta biz bilgisayardan bunu 3D 3 boyutlu yazıcıya verdiğimiz zaman bu görmüş olduğumuz nesnenin bir diğer taraftan küçük bir modelini, prototipini görmüş oluyoruz. Evet, bununla birlikte hemen devam edelim. Modeller 3 boyutlu yani 3D dediğimiz 3 dimension 3 boyutlu modeller, üçgenler, çizgiler, kavisli yüzeyler ve benzeri çeşitli geometrik varlıklar ile birbirine bağlanan 3 boyutlu alanda bir nokta koleksiyonu kullanan fiziksel bir gövdeyi temsil eder. Bir veri koleksiyonu, noktalar ve diğer bilgiler. Burada aslında bize söylemek istediği şeylerden birisi. Buradaki modele bakacak olursak arkadaşlar, 3 boyutlu modeller noktalardan, çizgilerden, hatta sizlere şöyle anlatayım. Evet, burada arkadaşlar bizim modellerimiz bakın her biri köşe noktalarına sahip noktalardan, bu noktaların birleşmesiyle çizgilerden yani line'lardan ve bu çizgilerin de birbirleriyle birleşmesiyle yüzeylerden Ve bu yüzeylerin de birleşmesiyle bir diğer taraftan nesnemizi oluşturuyor arkadaşlar. Yani nokta, çizgi, yüzey ve bunların birleşmesi. Tabi daha birçok kavisli alanlarda mevcut. Tekrardan geçecek olursak bu görmüş olduğumuz sistemlerin birleştiği bir alandır. Ve biz bunları arkadaşlar ayırabilmek için farklı farklı şeyler kullanacağız. Mesela buradaki yüzeyi bir diğer taraftan buradaki elbiseden ayırabilmek için örneğin materyal atamamız lazım ki, yani bir materyal vermemiz lazım ki buradaki derinin buradaki elbiseden farkı olsun. Evet, bunları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde modellerimiz gövdeyi temsil ediyor. Evet, bir diğer taraftan modellerin oluşturulma biçimleri. Bu konuda arkadaşlar gerçekten çok önemli biçimler var. Mesela evet, çoğumuz biliyordur modelleme yöntemlerini, oluşturulma biçimlerini ama burada birazcık daha farklı bir konudan bahsedeceğim. 3D modeller, 3 boyutlu modeller, manuel, algoritmik, prosedürsel yani prosedürel modelleme veya tarama ile oluşturulabilir. Yüzeyleri ayrıca doku eşlemi ile tanımlanabilir. Bu ilk başta arkadaşlar bizim modellerimizi hangi yöntemlerle oluşturacağımızdan bahsediyoruz. Yani birincisi manuel modelleme. Aslında yapmış olduğumuz tüm modellemeler arkadaşlar manuel modellemeye girecektir. Yani bir tek algoritmik olarak herhangi bir işte programa bir algoritma yazarsak o programın ürettiği algoritmalar dışında. Bunun dışında tüm el yordamıyla ürettiğimiz modelleme sistemimiz manuel modelleme olarak geliyor. Şimdi ikinci sistemlerden birisi algoritmik prosedürel modelleme. Bu birazcık daha farklı arkadaşlar çünkü prosedürel modelleme kurallar kümesinden, yani belirli bir kurallar kümesinden 3 boyutlu modeller ve dokular oluşturmak için, yani bu bir tek modelleri oluşturmak için değil, bir diğer taraftan tekstür dediğimiz dokuları da oluşturmak için bilgisayar grafiklerinde bir dizi teknik için bir şemsiye terimdir. Peki şemsiye terim nedir? Şemsiye terim umbrella term olarak bildireceğimiz arkadaşlar bir ifade. Yani birden fazla terimi kapsayan veya kendinden başka terimler üretilen terimler için geçerli bir sözdür. Biraz açık bir şey olacak ama bunlar evrim, kriz gibi sözcükler olabilir. Yani buradaki prosedürel modelleme sistemi bir diğer taraftan şemsiye terimdir. Yani birçok manaya gelebilecek manasındadır. Evet, L sistemleri, fraktallar ve üretken modelleme sistemleriyle birçok modelleme sistemine sahiptir. Sahneler üretmek için algoritmalar uyguladıkları için prosedürel modelleme teknikleridir. Yani herhangi bir nesneyi oluştururken burada bir dizi algoritma kullanılır.
Burada görebilirsiniz. Bu algoritmalar ile modeller değişecektir, değiştirilir. Örneğin burada görebilirsiniz arkadaşlar Houdini programını ve Blender programındaki bu prosedürel modellemeyi görebilirsiniz. Mesela tiplerini, şekillerini. Şimdi birazdan bir video göstereceğim. Tabii onu da belirtmek amacıyla bir diğer taraftan arkadaşlar bu prosedürel modellemenin ne manaya geldiğini görebilirsiniz. Yani belirli bir kurallar dahilinde ve bunlar tabii ki randomize de olabilir. Belirli bir sıralı olacak şekilde değil arkadaşlar. Randomize olabilir veya düzgün bir şekilde olabilir. Bu tamamen sizin yazmış olduğunuz algoritmaya bağlı olduğunu söyleyebilirim. Ki algoritmik prosedürel modellemeyi yapabilen programlardan bazıları şunlardır. Blender programı bunu yapar. Çünkü dün aslında anlattığım parametrik işlemlerin bir diğer taraftan detaylanması ve bunları içeren programlar algoritmik modelleme yapabilir. Yani prosedürel modelleme yapabilir. Grasshopper yapabilir. Cinema 4D'nin birebir kendi içerisinde olan algoritması var. 3D Max'in birebir. Houdini'nin aynı şekilde dün bahsetmedim ama Houdini'nin de çok güzel prosedürel modelleme yapabileceğini bildiğini biliyoruz. Ve göreceğiz birazdan arkadaşlar. Modo, SpeedTree. Aynı şekilde SpeedTree de yani bu prosedürel modellemeyi takip ediyor. Çünkü bir ağaç oluşturmak, bir bitki oluşturmak için birçok algoritma yazılmış ve bunun ile alakalı kendi ağaçlarınızı oluşturacağınız güzel programlardan birisi. Autodesk Softimage birebir aynı şekilde Grom ve Bryce da bir diğer taraftan bu görmüş olduğumuz algoritmik modellemeyi yapıyor. Bununla birlikte hemen diğer kısma geçmeden size bu prosedürel modelleme ile alakalı küçük bir video göstereceğim. Şöyle sesini de biraz kısalım. Evet, Houdini üzerinden arkadaşlar bir prosedürel işlemi, yani algoritmayı değiştirerek nasıl prosedürel modelleme yapabileceğini burada gösteriyor. Tabii ben bunun linkini de bir diğer taraftan yorumlar kısmında belirteceğim. Yani her bir sistemi bakın burada görebilirsiniz. Bu algoritmayı nasıl yazdığını ve bir diğer taraftan ortaya çıkan ürünün nasıl değiştiğini. Yani birçok algoritması var ve bu algoritmalar sayesinde otomatik olarak arkadaşlar bu sistemi getiriyor ki buraya dikkat edin arkadaşlar. Dün bahsettiğim kodlama sistemiyle değiştiriyor mesela. Yani kendi algoritmasını evet buraya koyuyor. Bir diğer taraftan burada yine aynı şekilde kodlama sistemine geçerek kendi kodlamasını yazıyor ve algoritmasıyla beraber prosedürel işleme devam ediyor. Bu yüzden arkadaşlar kodlama da bir diğer taraftan önemli. Evet, burada farklı bir şekilde saç ile alakalı örneğin yapmış olduğu bir çalışma var. Lumino'nun.
Örneğin project adı Neptune, yine aynı şekilde farklı farklı işlemleri burada gösteriyor. Yani birçok farklı şeyleri gösterebilirsiniz, yapabilirsiniz. Hangi programlarda, hangi şeylerde kullanmak istiyorsanız ki çoğuna aslında halledebilirsiniz. Evet. Prosedürel dediğimiz işlemi umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok. Yani burada sadece programa tasarım yaptırıyorsunuz. Tabii kendi yapmış olduğunuz tasarımları da buradaki sisteme dahil etmek için. Şimdi prosedürel dediğimiz algoritmik modelleme sisteminde öğrendik. Yani bunları yapabilen programlar bunlar. SketchUp bunu yapamıyor mesela. Ancak 3D Max, Cinema 4D, SpeedTree, Grasshopper, Blender, Houdini bunları yapabiliyor. Evet, bunun dışında tarama yolu ile model oluşturma. Bu da farklı bir 3 boyutlu model oluşturma süreçlerinden birisi. Çünkü buradaki temel şu: 3 boyutlu tarayıcının amacı genelde 3 boyutlu model oluşturmaktır. Yani bir tarayıcı mevcut burada fiziksel olarak. Bu 3 boyutlu model nesnenin yüzeyindeki geometrik örneklerden oluşan bir nokta bulutundan oluşur. Bu noktalar daha sonra nesnenin şeklini tahmin etmek için kullanılabilir. Ve yeniden yapılandırma dediğimiz bir süreç içerisinde, yani reconstruction dediğimiz bir işlem mevcut ve bu noktaları birleştirerek bir model oluşturuyoruz. Tabi noktalar olduğu için yaklaşık olarak tahminen bir işlem yapıyoruz. Kesin bir işlem yok arkadaşlar bu modelleme sisteminde. Çünkü kayıplar var. Yani bir makine koyuyorsunuz. Makinenin okuyamayacağı alanlar, mesela gölgelik alanlar, bunların aydınlatılması lazım. Büyük bir işlem var. Mesela Notre Dame'nin bir restorasyonu ile tekrardan bir inşası var. Şimdi onu da göstereceğim video olarak. Dikkat etmeniz gereken birkaç hususta sizlere uyaracağım. O yüzden arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken temel şeylerden birisi 3 boyutlu model oluştururken mesela, yani bu tarama yolu yapılıyor. Evet, lazer gönderiliyor ancak okumadığı alanlar gözükmeyecektir. Burada arkadaşlar modelleme sistemlerinde hatalar oluşacaktır. Evet, bununla ilgili hemen bir videomuza daha geçelim. Hemen videoma geçiyorum. Notre Dame'nin BIM ile restorasyonu. Tabi bunu sizinle paylaşacağım. Bu videoyu da direkt ulaşabilirsiniz yorumlar kısmından.
When you're working on medieval buildings, because they've been looked at and written about for ages. I've been interested in the way Gothic buildings stand up and the way they handle themselves structurally. And unfortunately for me, there's nothing to technology these days.
Ve bununla birlikte işte kendi alanlarını ve kendi şeylerini kullanmak için öncelikle programı kuruyor.
First is
Yani kendi makinesini kuruyor ve makinesiyle 3 boyutlu bir algı oluşturacak bir sisteme döndürüyor. Yani makinesini nereye gönderirse oradaki gelen ışıkları tekrardan makine içerisine alıyor. Ne kadar ışık geldiyse ona göre 3 boyutlu olarak o mekanı modelleyebiliyor. Evet, buradan da görebilirsiniz nasıl bir modelleme sistemine sahip olduğunu, nasıl parça parça bu kısımları modellediğini.
realize bend out plumb, he'll look.
Gothic building, 12th century or 13th century building, you wouldn't look twice at that because that mind of William.
Evet, gerçekten çok farklı bir işlem. Yani bu noktada örneğin çok detaylı göstermedi ama yani dikkat edeceğiniz noktalarda görebilirsiniz. Birçok noktada bu görmüş olduğumuz noktasal bulutlu sistemleri kullanılıyor. Evet, sunumumuza tekrardan geçecek olursak şimdi tabi tarama yolu ile modellemelerimizi oluşturduk. Oluşturabileceğimizi söyledik. Bunun dışında 3 boyutlu modeller, 3 boyutlu grafikler ve CAD sisteminde her yerde yaygın olarak kullanılır. CAD dediğimiz arkadaşlar Computer Aided Design, yani bilgisayar destekli tasarım adı verdiğimiz bir sistem. Yani AutoCAD olsun, bilmem ne CAD olsun, bunların hepsi bilgisayar destekli tasarım manasına geliyor. Evet, tasarımcı modeli çeşitli yönlerde ve görünümlerde görebilir. Bu da tasarımcının nesnenin orijinal vizyonuyla karşılaştırıldığında amaçlandığı gibi oluşturulup oluşturulmadığını görmesine yardımcı olabilir. Tasarımı bu şekilde görmek, tasarımcının veya şirketin ürün için gerekli değişiklikleri veya geliştirmeleri anlamasına yardımcı olabilir. Bu gibi arkadaşlar ürün geliştirmesine, projemizin geliştirilmesine ve birçok manada bu 3 boyutlu modelleme işlemi işimize yarayacaktır. Mesela kullanım alanlarına geçecek olursak 3 boyutlu modellerin birçok alanlarda kullanılır. Bunların hepsini yavaş yavaş anlatalım. 3 boyutlu modeller çok çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Evet, bu zamanlarda 3 boyutlu modeller birçok alanda kullanılıyor. Örneğin tıp endüstrisinde ayrıntılı organ modellerini kullanıyor. Bunlar MRI ve CT taramasından çok sayıda iki boyutlu görüntü dilimiyle oluşturulabiliyor. Mesela MRI, yani manyetik rezonans görüntülemesi dediğimiz sistem sayesinde radyolojide anatomi ve vücudu fizyolojik süreçlerinin resimlerini oluşturmak için kullanılan tıbbi bir görüntüleme tekniğidir arkadaşlar. CT dediğimiz Computed Tomografi, yani bilgisayarlı tomografi sistemiyle bu görmüş olduğunuz süreç oluşturulabiliyor. Bir diğer taraftan film endüstrisi bunları animasyonlu ve gerçek hayattaki hareketli görüntüler için karakter ve nesne olarak kullanılıyor. Tabi kullanıyor. Tabi bununla ilgili küçük bir video da vardı. Bunu da göstermek isterim ama zaten videolar kısmında sizlere paylaşacağım bunu. Buradan da bulabilirsiniz. Yani film sektörü, oyun sektörü birçok alanda kullanacağımızı biliyoruz. Yani neyi nasıl yapıyorlar, neyi nasıl oluşturuyorlar hem 3 boyutta hem 2 boyutta buradan görebilirsiniz. Yani sadece sahne içerisinde, bir alan içerisinde kuruyorlar. Onun dışında her şey tamamen bilgisayar üzerine modelliyorlar. Her şeyi modelliyorlar arkadaşlar. Yani çoğu şeyin modellenmesini görebilirsiniz. Birçok katmanları nasıl birleştirdiklerini görebilirsiniz.
Yani film sektöründe de bu şekilde yani adamın ben gerçek olduğunu inanmıştım. <laughs> Gayet güzel bir aslında şeylerden birisi. Ne kadar çok şekillerini de görebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, buradaki videomuzu da kapatıyorum. Şimdi buradaki kullanım alanlarını da belirtmiş olduk. Bir diğer taraftan video oyunu endüstrisi bunları bilgisayar ve video oyunları için varlık olarak kullanır. Yani bir asset olarak kullanır. Bu üretmiş olduğunuz nesneleri 3 boyutlu kendi oyununda kullanmak üzere kendi kütüphanesine katacaktır arkadaşlar. Tabi bilim sektörü bunları son derece ayrıntılı modelleri göstermek amacıyla kullanmaktadır. Birçok alanda kullanılacağı gibi işte tıp alanı, bilim sektöründe bu katmanların, bu sistemlerin nasıl oluştuğunu 3 boyutlu olarak bizlere yardımcı olacaktır. Mesela anatomi için işimize bayağı bir yardımcı olacaktır. Ki bunun birçok artık hem programları var hem bir diğer taraftan tıp öğrencileri için çok daha rahat kullanılabilir birçok görsel noktalar olduğunu söyleyebilirim. Tabii bir diğer taraftan oluşturulan veyahut görmek, yani görebileceğimiz işte virüslerin 3 boyutlu hale getirilmesi bile düşünülüyor. Yani bunlar neler yapılabilir, çevresinde ne var, içinde ne var gibi birçok şekilde aslında bu tür modeller çok işimize yarayacaktır. Evet, daha önce söylediğimiz gibi mimarlık endüstrisi bunları geleneksel fiziksel mimari modeller yerine önerilen binaları ve manzaraları göstermek için kullanır. Yani müşterilerimize biz sunum yapabilmek amacıyla hem 3 boyutlu modellerimizi oluşturuyoruz hem de bu görselleri oluşturarak karşımızdaki insana, karşımızdaki müşterilerimize bu tür yapıyla alakalı bilgilerimizi, çevreyle alakalı bilgilerimizi daha birçok konuda müşterimiz olsun, karşımızda kim varsa karşımızdaki kişilere karşı bu görmüş olduğumuz sistemi kullanıyoruz. Evet, bununla birlikte mühendislik topluluğu bunları yeni cihazların, araçların ve yapıların tasarımlarının yanı sıra bir dizi başka kullanım amaçları olarak da kullanıyor demişim. Burada aslında önemli olan şeylerden birisi aslında yani gerçek hayatta yapamayacağımız şeyleri de bir diğer taraftan bilgisayar ortamında üreterek nasıl sonuçlara neden olabileceğini de düşünebiliyoruz. Ve bir diğer taraftan bunun 3 boyutlu modellenmesi, bununla birlikte birebir yani acaba diye karşımıza, aklımıza gelebiliyordu. Çünkü sonuçta hiçbir şeyi bilmediğimiz için Çünkü sonuçta arkadaşlar kendimizi geliştirmek için bazı şeylere ihtiyacımız var. İşte 3 boyutlu şeyleri, yani 3 boyutlu modelleri görerek bir diğer taraftan o nesne hakkında, o yapı hakkında, o şey hakkında bir diğer taraftan bize yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Evet, bugün sizleri fazla yormak istemedim arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şimdi 3 boyutun temel modelleme mantıklarına da gireceğim. Yani bu bölümde kısa bir modelleme ile alakalı küçük birkaç bilgilendirme yapmak istedim. Çünkü gerçekten çok önemli sistemler var. Yani prosedürel modellemeyi hangi programlar yapabilir? Normal modellemeyi zaten her program yapabiliyor. Manuel olarak yapabiliyoruz. Ancak algoritma işletebileceğimiz örneğin programlar bunlar. Yani demek ki bizim seçeceğimiz o kadar çok alan içerisinden birazcık daha kısıtlamış olduk. Bazı, eğer algoritmalarla uğraşmayı seviyorsanız tabii. Yani birazcık daha kendi alanlarınızı sınırlayabilirsiniz. Mesela SketchUp'tan bahsetmiştik. SketchUp'ın diğer programlarından farkını görebilirsiniz arkadaşlar. Belirli bir algoritmaya sahip olmaması tamamen tersi kendi çizimlerinizi program içerisinde yapabileceğiniz manasına geliyordu. Tabii diğer programlarında işte burada prosedürel modelleme yapabilen programlar ise diğer programlara bir üstünlük sağlıyor ya da sağlamıyor. Bu tamamen kullanıcıya göre sunulmuş bir işlem. Yani bunların mantığını da bilerek bir diğer taraftan işlemlerimizi yapabiliyoruz. Hangi programlarda çalışabileceğimiz hakkında bize bilgi veriyordur arkadaşlar. Evet, bugün çok basit olmasıyla beraber bu sistemi anlatmak istedim. Biraz basit olarak görülüyor ve hiçbir şekilde yani temelini öğrenmek istemiyoruz ama bir diğer taraftan bilmediğimiz birçok şey var. Bunları da öğrenerek yani hem modelleme tekniklerimizi geliştireceğiz, hem bir diğer taraftan kendimizi her türlü hem modelleme hem render hem sanat yönünde geliştirmeye çalışacağız. Birçok alanda geliştirmeye çalışacağız. Bu şekilde yani kendi sistemimizi oluşturabiliriz. Evet, çok yoğun olmamasıyla beraber bu bölümü de sizleri sıkmamak amacıyla erkenden bitirmek istiyorum arkadaşlar. Yarın ya da bir sonraki gün bilemiyorum. Güzel bir bölüm daha yapacağım. Yani bu 3 boyutlu modellemelerin artık detaylarına gireceğiz. Matematiğine girelim. Nedir bu 3 boyutlar, ne işe yararlar ve bunlar hakkındaki temel bilgilerimiz nelerdir? Sizlere bunlardan bahsetmeye devam edeceğim. Evet, umarım bu bölümde hoşunuza gitmiştir. Umarım yani birkaç gündür sürekli video atmaya çalışıyorum. Bunlar da hoşunuza gitmiştir. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar.
Yani devam eden süreçlerde, en azından daha detaylı süreçlerde kendinizi neyi nasıl yapacağınızı da öğrenebiliyorsunuz, öğreniyorsunuz. Sonuçta neyi neden yaptığını bilmiyorsan o zaman yani boşu boşuna yaşıyorsun diyebilirim. Yani birçok arkadaşımız neyi neden yaptığını bilmek istemiyor. İşte Photoshop'ta örneğin bir çalışma yapıyoruz. Arkadaşlar genelde o çalışmayı nasıl oluşturacağını ya da temelini bilmeden ya şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diyor ama yani o program ile ilgili bir bilgin yoksa, o program ile ilgili herhangi bir teknik bilginiz yoksa oluşturamazsınız arkadaşlar. Gidin profesyonel insanlara bakın. Profesyonel insanlar bu tür işlemlerin en detayına kadar biliyordur. Emin olun. Yani öyle kafalarına göre ya işte şunu alayım da şuradan şöyle birkaç tane adjustment getireyim, exposure'ı patlatayım, oradan iki tane şey olsun falan demiyor. Bunların hepsinin teknik detayları ve teknik bilgileri var. Ben elimden geldiği kadar sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, bu bölümü de bu şekilde bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.